Diyor, hoşuma gidiyor.
Bak bu kıyafeti istiyor. Ben zaten bu kıyafeti alana kadar götüm yırtıldı. S- Git şuradan.
<laughs>
Kıyafeti istiyor adam bir de ya.
Ulan ya.
Ha, sağlam bir tane adam gelmiş ya bize.
Kim atlatıyor dayı abi de.
Ben ben.
Murat abi Eren verek ya.
Yemin ederim.
Yok ya, Erangel şimdi uzun sürer. Bu iyi.
Neredesin dayı?
Vallahi ya Eren çok uzun sürüyor.
Takılmadınız değil mi lan bu sefer?
Yok dayı bu sefer takılmadık Allah'a çok.
Hayır. Silah bulsak hepsini alacağız.
Marked a location.
Dayı şurada canı yok, canı yok, canı yok. Bırak gel gel, bırak gel gel. Anam Burak da öldü.
Burak dört tane adamı emniyet atmaya çalışıyor.
Yanındayım bak. Beni alabilecek misin?
Arkamda geldi.
Dayı benim ölmede dört kişi var. Titriyorum lan dışarı buz gibi. Koluma titriyorum sadece.
Dayı yanına gelmeye çalışıyorum, yanına gelmeye çalışıyorum.
Sen neredesin? Ha, tamam gördüm.
Buradayım abi, tam çatıdayım.
Gördüm gördüm.
Bir tane adamın canı azdı.
Kitim yok, kusura bakma.
İki, birisini bayıldık da. Yok yok bende var bende. Allah'tan bir tane kitim var. Başka hiçbir şey yok. Enerji içeceği bile yok.
Bende de bir şey yok.
Dayı sen normalde bayrak geziyor musun? Şans eseri mi geldin?
Yok. Bayrak girmiyorum da lan.
Dayı götümüzde verdin geldin dayı.
Dayı bak tam o taraftan geliyor. Ana sen bir şey aşağı.
Titriyorum lan.
Arkana bak lan.
Ana dayı var ya buradaymış ya. Helalsin dayı.
Vallahi dayı dayı yerde.
Alttaydım da yukarı geldim bir daha.
Hadi harita atalım.
Marked a location.
Buradan sıktım adamı biraz. Buraya gelince adam.
Wow, lan bir büyük ama. Lan dayı keşke bize büyüsek de.
Büyük büyük ne lan? Büyük büyük ne oğlum?
Dayı büyüksün ha.
Tamam büyük o ayrı da büyük büyük.
Hani var ya.
<laughs>
Dayı büyüğümüz onu demek istedim yani. Vallahi ben dayı bayıllar.
Allah seni ya. Dino'ya binmiş.
Geldi. Araç durdu.
<clears throat> Bitir, kaldırması var. Dayı kaldırması var çocuğun, bitirsene.
Lan nasıl bitireyim ben onu? Göstermiyor kendini.
Bak kaldırması var onun.
Biliyorum biliyorum, gidiyorum oraya.
Sen, sen oradakini mi vurdun?
Ha.
Ben de yanına bir tane adam geldi de vurdum sana. Hani araba geldi ya.
Yok.
Arabayı ben baydım la.
Ne bileyim oğlum, benim aklım yerinde değil ki.
Hop. Allah.
Şimdi bir adam geliyor.
Oy çok iyi sprey.
Niye almıyorsun?
Awesome.
O bu iki.
Ha, helalsin dayı. P doksan var adamda.
Please recall me.
Tamam canım.
Evet. Bekle dayı.
Resmen.
Recall tower marked.
Tepeden gidelim şöyle.
Bot lan bu.
Bakayım bir.
Aynen abi elimde tutuyorum ya. Öyle lobide takıldığımızdan elimde tutuyorum.
İyi değil işte.
Geçer mi abi bu?
Dayı gittiniz gittiniz yeni tane var.
Sağ tarafa git lan.
Kusura bakma.
Marked a location.
Hadi yavrum. Gidiyorum. İyiyim size.
Lan mermi bitecek zaman mı buydu?
Dayı bu geçer mi peki?
Ya çaldırttırma bak, o kili çaldırttırma bak.
doksan Atlı.
Gebertirim seni.
Help!
Ya kanka pustu pustu şey.
Watch out!
Apo daha da pusmuş.
Tamam canı yok, canı yok, canı yok, vurdum.
Lan hadi.
Dayı izleyeyim ben, dayı ne yapıyor?
Çaldılar değil mi?
Canı
Telefon çok
Awesome.
salmış.
kasıyor ya. Benim benim ben ne oynuyorum be sen?
Aptal ya. Şu çocuk var ya, tam bir gerizekalı. Gitti çaldırttırdı kili.
Kim dayı?
Vurduğum kişi
Aa.
kaldırması vardı.
Bak bak bak, dört beni izle, bak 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 bak, seni vuran adam bu değil mi?
Bir tane daha var, bir tane daha. Bir tane daha var. Ah. Ama ben, ben adil intikamını aldım. Telefon intikamını ben aldım kardeşim ben. Bu almadı. Ben aldım. Ee,
Adama bak lan. Gelen benim kile odaklanıyor ha. Nerede size?
Alan geliyor. Alan geliyor.
Marked a location.
Bomba bomba oldu. Baba bir kalkıyorum. Kırım kırım kalkıyor şu an.
Hayır öleceğim ben öleceğim. Hayır alanı öldürürsün ya.
Gidersen diyorum ya.
Kurtardım mı? Kurtardım mı? Evet kurtardım.
Burada.
Sadece son iki kişi.
Watch out!
Çatıda mı dayı?
He.
Yok değil ya. Ege'nin aşağısı. Geldim dayı geldim geldim. Dayı bak ona ne yapacağım biliyor musun bak. Duyuyor musun?
Aa, ağzında patladı lan.
Nice dayı.
Git basıyor.
Aa.
We are number one.
Bitti la adam havada. Abi. Ben de sıktım dayı bak ona ha.
Elinize kolunuza sağlık.
Benim de asistim vardı.
Kaç kilo almışız?
Bak ya dayımın üstü görüyor.
Bu ne lan? yirmi iki kil ne oğlum?
Beşleri
İdare eder. Güzeldi ama ya. Baygın. Altta dolaşan var.
Burada abi yanında.
Help! Watch out! Awesome. Help!
Yapma be.
Aa canı bir canı bir. Vallahi canı bir.
Bir saniye beklemen lazım.
Orospu çocuğu çekti bak. Orospunun çocuğu, orospunun çocuğu.
Tamam, ben de onu çektim. Kusura bakma,
Awesome.
Evet.
relattaydım ya.
Yok yok sorun değil. Bir kill vardı orada, ne oldu ona ya? Kill gelmedi.
<laughs> Kim oldu?
Kilim mi var bir bakayım. Çalmış galiba.
Ya orada çalmış.
Yok arkadaşıydı. Arkadaşıydı. Sana bak.
Tamam, bu mu? Bu mu bu mu?
Awesome.
Aa geldi geldi.
Tamam.
Allah razı olsun.
Ne demek?
Oğlum şimdi biz buraya atladık, adam bizim çatıya gelmesin tekrardan.
Allah.
Vurdu pezevenk.
Alan çok büyük ya. yirmi beş kişiye göre.
Marked.
Tamam, sağ tarafa oyna.
Allah Szymanski de.
Sağ, sağ tarafa oyna. Kaldırmaya.
Kaldırmada adam zaten. Kaldırmada basın.
Gördüm.
Canı da az.
Allah kaldırmamış ya. Direkt öldü.
Ben o öbürküsünü vurdum ya. Canı.
Keşke biraz dursaydık. Ben kaldırmıştır diye vurdum da kaldırmamış Armut.
Allah.
Lamborghini mi? Abo.
Oo!
Nerede bu?
Oo! Abi ben fakire bana bırakın.
Şu ilerideki kaldırmaya
Bana.
Watch out!
gitsene.
İleride ileride ileride.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Ha Ertuğrul şurada adamlar.
Tamam, oraya da gidebilirsin. Sağ tarafta vardı.
Nerede oğlum bu adamlar?
Aa, kaldırma da işte. Ya çalma. Köpek çaldı kilimi.
Geldi mi?
Hmm.
Hayır abi çalmadı ya, ben aldım o adamı.
Sen mi vurdun?
Ben çektim onu. Ha ben çektim onu.
Ha tamam. Ben de adam çekti zannettim ya. Devam et.
Allah'ım.
Şu drop'a doğru git.
Watch out!
Diğerleri drop'a gitmiştir. De çok kayıyor ya. O yüzden kullanmak istemiyorum ben.
Evet.
Aa burada burada kayıyor. Tamam diye.
Awesome.
Lan onu vurdular.
Ama
Oğlum bu.
Help!
ya orada ben nasıl bayıldım?
Help!
Allah. Lan kapatma kapıyı. Hayır atma onu. Aa, o boku yeme işte. O boku yeme.
Awesome.
Az daha öldürtüyorduk bizi ya. Oo alan
Vallahi ben iki çok iyi aldım ya.
Ben kurtulamam.
alan çok vuruyor.
Ben kurtulamayacağım.
Şöyle yapacağım. Gel.
Sadece bir kişiyi kurtaracağım galiba.
Daha demin araba...
Aynen. Seni alamayacağım mecbur.
Öldük ya. Oğlum ben nasıl öldüm bir anda ya? Alan çok hızlı vurdu.
Sadece bunu kurtarabildim. Kusura bakma lan Szymanski.
Yok yok.
Falan hayvan gibi vuruyor ya. Arka.
Solo kaldı.
Aynen. O da nereye gitti?
Ersay beraber oynayın aga.
Aa.
Watch out! Marked a location.
Oraya şey yapmış.
Alana gidin bence, alana. Alan geliyor.
We are number one.
Nasıl bir spreydi o ya? Orada nasıl attın o spreyi ya?
Victory belongs to us.
Atarız. Ya hassasiyet varsa atılır. Niye atılmasın? Bu arada elinize kolunuza sağlık.
Artı on bir nedir ya?
Artı on beş. yirmi yirmi bir yirmi dört şey yirmi üç pardon. Güzeldi, fena değildi ya. Biraz yıkıldık ama olsun. Bir maç daha gitti.
Allah.
Bana.
Aa, çok şey vurdum lan.
O yemedi deniyor.
Mıdı deniyor?
Kötü.
Watch out!
Nereye gidiyor lan manyağa bak.
Awesome.
Nereye gidiyorsun lan Battal Gazi?
Oğlum benim canım yok ama.
Awesome.
Adamı gördüm. Mıdı deniyor?
Kon Conjure önünde adam
Mıdı deniyor?
Sarı prime.
vardı lan.
Vurdun mu? Güzel.
Amına kodumun adamı. Amına siktiğimin.
Awesome.
Tutmuş merdiven oraya koymuş. Beni mi sikeceksin? Ne yapacaksın? Aa prenses.
Ne yap?
Oğlum dur şurada cam bas kurban olayım ya.
Hemen drop shot'a yatıyor salak ya.
Anam.
Ben kitleyim.
Yavaş oynayın abi.
Üstte.
Ne yapalım lan?
Watch out!
Nereye?
Ana bir tane.
Baydığımı kaldıracak. Burada biri daha var.
Watch out!
Aynen. Gel oğlum.
Help!
Gelin. Ya. Alsana.
Adam burada. Adam burada.
Awesome. Awesome.
Ha, adam burada lan.
Of of.
Ya biri daha olması lazım.
Adamlar burada ikisi de. Ha adam atladı. Nerede? Medetenyo. Medetenyo.
Awesome.
Terıklime.
Ha birisi atladı.
Atladı da gözükmüyor.
Burada.
I need a stock.
O yukarıdadır ya.
Şu arkada birisi sıkıyordu. Ne oldu o?
Kim attı ya? Tamam. Doğru gidecek. La. Öyle okul.
Oğlum siz <laughs> iki lafın biri küfür la sizi.
Benim kafam okumaya almıyor kardeş.
Okumasam ne yapacağım ama?
Ne çok küfür ediyorsunuz la.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim ki benim okula kafam almıyor işte ben bu okulu ya.
<laughs> Şuna bak ya.
Bana okul deyince kusasım geliyor.
Başım ağrıyor oğlum benim de okul deyince.
Kanka benim de okul deyince uykum geliyor ya.
O üniversite yalan söylemiyorum ha.
Neyse senin. Sen biliyorsun değil mi Adem ne kadar küçük bir yer
Düşsene lan.
Arda gel Arda.
olduğunu. Ne yapayım ben burada? Okumaktan başka ne yapayım?
Arda bana oyna.
Ne oldu lan?
Kikin şu kızı ya.
Adam var.
Oyna lan. Dört numara. Dışarıda atsana güzel.
Baydım ben onu da. Devamı var mı bilmiyorum. Ama yok gibi.
Ne yapayım ben abi şimdi burada?
Ne güzel.
Ne yapacağım?
Ben yapıyorum diyor, salak mıyım?
Kaçakçılık yap amına koyayım.
<laughs>
E nasıl oldu? E, hadi deyince oluyor mu sanki?
La bir de ben Ankara gibi bir yerde yapıyorum kardeşim. Sen niye bur yani Mersin'de yapamıyorsan zaten öyle da çalış.
Siz bir de o okuyorsunuz değil mi bir de? Okulu dolandırırsınız size.
Ben okumuyorum.
Ben okumuyorum da.
Ben okumuyorum. Ben de okumuyorum. Ben lise terkim baba bak liseye başladım ilk gün babama dedim ki baba ben bu okula gitmiyorum.
Awesome.
Herkes beni bu Adana'nın bütün emniyet müdürleri beni tanıyor amına koyayım.
Sebep?
Oğlum kızı şey al almıyorlar ki baba.
Neden de?
He?
Awesome.
Neden neden?
Yok hayır almıyorlar kuzen. Almıyorlar ki.
Awesome.
Ama sen biliyorsun yani nerede yaşadığını.
Ne oluyor lan?
Bir olunca.
Ya oğlum bak. Şimdi bak kuzen bir bak sana anlatayım bak kuzen. Kız bütün polislik bütün sınavlarını geçti. Kızın dedi yok ağzın yamuk, yok burnun yamuk. Tamam mı? Kızı almadılar o. Biz de orada tan abimlerle falan tanıdığımız olduğu için bütün savcıların eline sok. Anladın mı?
<laughs>
Amına kodum enayi.
Lan oğlum bir kişi var lan.
Bunlar
Ama enayi bunlar.
Awesome.
niye burada durmuş?
<laughs> Enayi.
Aa müptezeller.
Adam atladı ha arkaya. Gördünüz değil mi onu?
Evlere atlamışlar da.
Yo.
Gözükmüyorlar.
Good luck, mates.
E sonra anlat.
Her neyse baba öyle yaptık böyle yaptık. Adana'nın bütün emniyet müdürlerini aram. Sonradan kız gitti polis oldu amına koyayım.
Awesome.
<laughs>
Tanıdık olma. Oğlum bu ülkede tanıdığım varsa
Bir dakika. Her şey de önemli yani.
Awesome.
neden biliyor musun? Ben de onu doldurdum da
Watch out!
La
amına koyayım.
Watch out!
yatıyor şurada yatıyor.
Help!
Lan ama alan
Awesome.
Kuzen kaldırman yok mu senin?
Bitti bitti bura.
Kendini tutma, kendini kaldır.
Ben tutuyorum zaten oğlum. Ben de sana
<laughs>
Of.
Oğlum ne yaşadınız siz burada?
Göt kadar yerde ne yapacağım da?
<laughs> Ben konuşamadım bile ya.
Oğlum kaçakçılığı yap amına sikim anasını avradını amına.
O değil, nasıl bir takıma düştüm ya. Harbi konuşamadım.
Bu ülkeden hiçbir sikim olmaz abi.
Öyle bir şeyler anlatıyorlar ki
Vallahi bugün elimde imkan olsa gider esrar uyuşturucu satarım amına.
Ben diyorum. Ben diyorum inanmıyorum.
konuşacak hani bir şeye dahil olacak bir şeyim
Lan nasıl
İnanmıyorum.
yok.
yapacağım nasıl?
Garip.
Ne nasıl yap? Okutacaksın şey oğlum.
Ben seni la dur dur.
Neyse sizler like'lara basın.
Bekle. Ben seni çok ciddi söylüyorum.
Bir de iki lafın biri küfür lan bunların.
Biraz sonra oyun sonu numaramı vereyim.
Bunlar konuşmayı bilmiyor.
Ben seni Mersin'de çok güzel biriyle tanıştıracağım. Tamam mı kardeşim? Git onun yanında biraz yetiş.
<laughs>
Sonra paranın bacısını sik.
Kimisi bak.
Ama yakalandın. Göt baş salladın. Ya cezaevi paket olursun. Ben sana bu kadar söylüyorum.
Ha, yani o
E, boş ver hiç o zaman bulaşmaya gerek yok. <laughs>
o yarar. O gerçekten şimdi
Ben hem
Niye?
taştan büyükse amına koyayım.
hem götüm şişirmesin diyorum. Allah olmaz.
Niye olmasın oğlum? Kafayı çalıştırırsan niye olmasın?
Ya, son çaremiz olsun ya.
<laughs> Sen okumuyorsun diye millet de mi okumasın?
Olmuyor.
Okumasa dört tane mal, beş altı tane mal. Anlatıyor. Hoca, hoca bak sana bir şey diyeyim mi?
Awesome.
Hocanın ne anlattığı da kendi de anlatıyor.
Doğru.
Ne diyeyim?
Vallahi öyle değil miyim la ya? Ben de amına koyayım aslan aslan.
Var var var. Var şeyler öğreniyoruz.
Gitsene lan.
Awesome.
Hoca ne anlatıyor? Diyor ki yok Karadeniz'in iklimleri iklimleri. Ben bu zamana kadar yemin ederim okumadım.
Haklı adam bu.
Kendi kendime eğittim amına. Neredeler la? La oğlum nerede la adam?
Şu ileride bir yerde de.
Orada.
Lan Kur'an. Aha gördüm.
Gittin ya.
We are number one.
Ne uğraştırdı.
Awesome. We're the best.
Yusuf gel gel bizim dansımız gel. Yusuf neredesin?
<laughs> Lan sizin muhabbetinizden var ya oyuna odaklanamadım ha.
Çıktım la. Çıktım yanlışlıkla. Çıktım.
Botini sik.
O yirmi iki otuz otuz yedi kill. <laughs> Harbi nasıl takım ya bu?